Süper Lig'de ve Şampiyonlar Ligi'nde fırtına gibi esen Galatasaray, ara transfer dönemi için kolları sıvadı. Yapacağı takviyelerle güçlü kadro kurmak isteyen Sarı Kırmızılılar için bir süredir Ademola Lookman ön plana çıkıyordu. Tek Lookman değil, ünlü gazeteci Fabrizio Romano, Galatasaray'ın ara transfer dönemi için Ademola Lookman'ı gündemine aldığını söyledi. Ancak, Sarı Kırmızıların transferde daha büyük oynadığını ise şu sözlerle ifade etti: Galatasaray transferde büyük bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Sadece Lookman değil, birçok yıldız var, kendi tarzlarıyla hamle yapmayı planlıyorlar. Galatasaray'ın Lookman'a ilgisi sürüyor. Lookman tek hedef değil, Galatasaray büyük bir hamleler yapmak istiyor. Tekrar ediyorum, tek Lookman değil. Galatasaray'ın peşinde olduğu çok isim var.